Hangi üçgene bakıyorum? B G C üçgenine bakıyorum. B G C üçgeninde D noktasına baktım. B D doğrusu açıortay. D C doğrusu açıortay. İki tane doğru açıortay doğrusu D noktasında birleşmiş. O zaman G'den gelen doğru da açıortay olur. O zaman burası da kırka kırk şeklinde böler. Şimdi geldik. Doğru açı yüz seksen dereceydi. Doğru açı yüz seksen derece ise burası seksen. Şu parçaya kaç derece kalır? yüz derece kalır. A E G üçgeninde dikkat ederseniz elli, yüz, yüz elli oldu. O zaman açıortaylardan bir tanesi otuz. E diğeri de otuz olacak. Dikkat ederseniz artık şimdi geldim A E B üçgenine. otuz derecelik açı ve buradaki açıyla birlikte toplanınca ne yapıyormuş? elli derecelik açı yapıyormuş. Yani iki iç bir dışı verecek. Buradaki o zaman otuza kaç eklesem elli olur? yirmi derecelik açı. Buraya kadar tamamsa şimdi de geliyoruz A B C üçgeninde E noktasına. Dikkat ederseniz A E açıortay, E C açıortay, iki tane açıortay E noktasından birleşmişse o zaman B E de açıortay olacak. Burası yirmi idi. O zaman buranın tamamı da yirmi olmalı. İki eşit parçaya bölünmüş. O zaman buraya on derecelik ve on derecelik açı kalır. Burası on derece, on derece kaç yaptı? Tamamı yirmi derece yaptı. Yani burası yirmi. Buranın tamamı seksen. Ne yaptı? yüz. B G C üçgeninde dikkat ederseniz buranın tamamı da seksen olmalı. E, iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman x kaç derece olur? seksen yarısı olan kırk derece olur.